Sen bende neleri öpüyorsun bir bilsen. Herkesin perde perde çekildiği bir akşam. Siyah bir su gibi yollara akan yalnızlığı öpüyorsun. Ağzında eriklerin aceleci tadı. Elleri bulut, gözleri ot bürümüş ekin tarlası. Bir çocuğun düşlerini inen toka öpüyorsun. Yağmur her zaman gökkuşağını geçirmiyor. Aralık kapılarda bekleyişin çırpıntısı... Bir kadının eksildikçe ömrüne eklenen uzun gecelerini, solgun gövdesini öpüyorsun. Uzak dağ köylerine vuran ay ışığı, kerpiçlerden saraylar kuruyor yoksulluğa. Ne suların ibrişimi, ne gökyüzü, ne rüzgar. Sen bende gittikçe kararan bir halkı öpüyorsun. Sakarya caddesinde sarhoşlar, rakıyla buğulanmış kaldırımlarına gecenin Yüksek sesle bir şeyler çiziyorlar. Yalnızlık her koşulda bir sığınak bulur diyorum. Uzanıp dudağımdaki titremeyi öpüyorsun. Örseler acıyla düştüğü yeri susarak büyüyen adamların sevgisi. Ağzında pas tadıyla bir inceliği söylemek bir gülüç içtenliktir. Gecikmiş ve ezik. Sen bende yanlış bir ömrün tortusunu yapıyorsun. İnsanın zamana karşı biricik şansıdır aşk. Onca kapı, onca duvar içinde bulur aynasını. Sen ben de neleri öpüyorsun biliyor musun? Herkesin simsiyah kesildiği bir akşam, yıldızlarla yedirek gökyüzünü öpüyorsun. Sen ben de gözlerinin anne ışığıyla bir solgunluktan doğan kocaman bir çocuğu öpüyorsun. <laughs>